Biraz konuşalım mı?
Yine mi sen Yakup? Anlamadım mı hala? Ne yaparsanız yapın beni susturamayacaksınız.
Fazla uzatma da arabaya bin.
Boşuna vakit kaybediyorsunuz.
Baba biz yoldayız. Birazdan varırız.
Demek Ziya Bey de geliyor. Bu sefer ne yapacaksınız?
Keşke biraz laf dinleseydim be Kadir. O zaman işler buraya kadar gelmeyecekti.
Öldürecek misiniz beni?
Ben sana demiştim. İstanbul artık çok tehlikeli bir yer oldu dedim.
Yakup! Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Baba Kerem'i görmekten vazgeçmeyeceğini söylüyor. Papağan gibi hep aynı nakarat.
İndirin şunu. Çıkın dışarı. Yakup sen de.
Baba.
Dışarı dedim. Ne oldu? Hala aynı kararda mısın?
AİLEMDEN VAZGEÇMEYECEĞİM Ziya Bey. Ne yaparsanız yapın.
O halde bana Ziya Bey demeyeceğim. Bu gece benim tek bir adım var. O da Azrail.
Bu yaşta katil mi olacaksınız yani?
Öyle demeyelim. Bir pisliği temizleyeceğim. Seni ilk gördüğümde sevmiştim. Efendi birine benziyor demiştim. Ama sonradan anladım ki hiç de öyle biri değilmişsin. Yanılmışım.
Herkes hata yapabilir Ziya Bey.
Ama her hatanın da bir cezası vardır. Biz zamanında seni cezalandırmıştık. Ama uslanmamışsın.
Uslanmaktan kastınız oğlum ve karımı görmemekse uslanmadım Ziya Bey, uslanmayacağım da.
O zaman sen hakikaten ölü bir adamsın.
Ne oldu baba? Vurdun mu?
Bin arabaya gidiyoruz.